Nasıl, keyifler iyi mi?
Süper. Ya Kerem Bey, şirketin yıllık ciroları da... Kerem Bey?
Ha, özür dilerim.
Ayşe. Ayşe. Kardeşim ne oldu sana? Yüzün niye bembeyaz senin?
Yoruldum abi.
Çok mu çalışıyorsun sen? Bu kadar çalışma kızım. Dinlen biraz. Vay Kerem. Yarın için şimdiden başarılar. Gerçi sen oradan her türlü imzayla dönersin.
Sağ ol, sağ ol.
Bir de esas imzadan sonra parti var diye duydum. Orada artık beni çağırmamazlık etmezsin.
Tabii sensiz olur mu hiç?
<laughs> Eyvallah. Hadi dinlen, tamam mı? Abisinin gülü.
Ayşe. Ne oldu?
Yok bir şey. Yani bir şey mi olması gerekiyor?
Ha, ders erken mi bitti?
Yok, çalıştık biz. Bitirdik dersi. Muammer Hoca da gitti zaten şimdi.
Bir saat yapacaktınız, daha yarım saat olmamış. Sen iyi misin? Çok iyi görünmüyorsun.
İyiyim ya. Yoruldum biraz. Dersler ağır geldi herhalde. Eve gideceğim zaten şimdi.
Eminsin değil mi bir şeyin olmadığına, yoksa söylemek mi istemiyorsun?
İyiyim Kerem. İyiyim dedim ya.
İyi tamam o zaman. Biz şirkette kalacağız yarınki toplantı için. Yoksa seni bırakırdım. İstersen şoförlerden biriyle.
Biliyorum. Hallederim ben ya.
Heh bro. İlk toplantıda yaptığım, bize artı puan getiren bütün maddeleri topladım. Ceyda da ortaklık sonrası için sunum hazırlıyor. Yani adamlar tamam dediği an onlarla çıkacağız karşısına. İşte bu, süper falan gibi şeyler duymak istiyor kulaklarım ama henüz duyamadım.
Kesin bir şey yaptı bu lavuk.
Lavuk derken?
Muammer Hoca.
Kardeşim sana maddeleri hatırlatmamı ister misin?
Bro vallahi bu kıskançlıkla alakalı bir şey değil. Ayşe'nin yüzünü gördüm. Allak bullak olmuş kız. Bir şey oldu, bir şey oldu. Bu herif kesin bir şey yaptı.
E abi bu kadar kafan takıldıysa gidelim çalıştıkları odadaki kamera kayıtlarına falan bakalım. Yani çünkü sen böyle işe odaklanamayacaksın galiba.
İyi fikir, gel.
Ha.
Buyurun Kerem Bey.
Melih, küçük toplantı odasının son 2 saat kamera kayıt görüntülerini bize açar mısın?
Tamam Kerem Bey.
Buyurun Kerem Bey, görüntüler hazır.
Teşekkürler. Bize bir müsaade eder misin?
Bir şey yok gibi abi.
Biraz ileri sarsana. Dur, dur, dur. Bir, iki geri al. Ha. Dur orada. Şuraya yaklaştırabiliyor musun?
Yapıyorum.
Eli görüyor musun? Ben yanlış görmüyorum değil mi? Şerefsizin elini görüyor musun?
Ana, Adi'ye bak ya. Bak devamında da Ayşe elini çekiyor, hayır falan diyor, dudaklarına bak. Bir daha tutmaya çalışıyor elini.
O it de hiç havasını bozmuyor. Ulan ben demiştim, zamanında demiştim ben ya.
Kardeşim beni affet ya.
Niye, ne oldu ki?
Ya ben seni sadece böyle Ayşe'yi kıskanıyorsun falan sanıyordum yani.
Oğlum o duygu bende yok. Kaç defa söyleyeceğim. Aşık mıyım da kıskanacağım?
Vallahi doğru söze ne denir? Ulan insan sarrafıymışsın, herife bak.
Çapkını gözünden tanıyoruz tabii. Ulan
Ne olacak şimdi?
ne olacak şimdi? Ne olacak? Bir şey daha kaldı.
Ne kaldı?
Sence bu Muammer'in finali böyle mi olmalı?
Abi zaten Ayşe yapmış finali. Baksana bağırmış, çağırmış, kalkmış yanından kovmuş herifi. Daha ne olsun?
Peki yeter mi sence?
Ya yetmez tabii. Ben niye onun saçını başını yolmadıysam? Bazen bana da bir kal geliyor.
Aynen öyle kalıyorum bro. Yani şimdi ne diyeyim? Adamı git dövme diyeyim, ne diyeyim?
Hakkı bu değil mi sence?
Elbette o. O mahalle damarım niye çıkmadı ki orada? Ama var ya mahalle damarım çıkacaktı, onu böyle suratına suratına vuracaktım. Ah Rıza abim duyacaktı. Ah Rıza abim duyacaktı, onu böyle bir güzel benzetirdi de.
Duysun tabii. Duysun. Hem Rıza abi sever öyle kavga dövüşü falan filan. Ne olacak abi, eline mi yapışacak?
Saçmalama oğlum, olur mu öyle şey?
Ne yapacaksın abi? Bunca işimiz varken gidip adamı mı döveceksin?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?